Merhaba. Betonarme olsun, taş olsun, prefabrik olsun, ahşap olsun. Zannedersem bu evler içerisinde hakkında en fazla merak edilen şey olan, en fazla soru sorulan, ustasının bulunmasının en zor olduğu ve gerçekten fiyatlar konusunda da son derece farklılık gösteren en önemli ev türü taş evler arkadaşlar. Dolayısıyla bundan sonra sık sık taş evlerle alakalı videolar paylaşmaya, özellikle bu taraflarda yapılmış güzel, gerçekten baktığınızda e, benim de keşke böyle bir evim olsun ya da en azından örnek alabileceğiniz e, taş evlerin çekimini yapmaya devam edeceğiz sizlere. Şimdi burada Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir e, resmi inşaattayız arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere. E, Fen İşleri Daire Başkanlığı'na ait e, ilerleyen dönemlerde resmi bir kurum olarak kullanılacak. Sağ olsun kendileri de müsaade etti bizleri çekim için. E, taşlar, daha doğrusu taş işçiliği o kadar hoşuma gitti ki sizlerle bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi şöyle özetle bilgi vermeye çalışırsak. Burada gördüğünüz gibi gizli harç kullanılmış. Yani ne iç cephede ne dış cephede e, harç göremiyorsunuz. Çünkü iç taraftan yapılmış. En azından e, genelde taş evlerde olduğu gibi yoğun bir şekilde göremiyorsunuz. Çünkü iç cephede yapılmış e, harcı sıvası. Yaklaşık yetmiş santimlik bir kalınlığı var. Görebiliyorsunuz burada. Hatta belki de seksen santimlik bir kalınlığı var arkadaşlar. Ancak gerçekten harç miktarının son derece düşük olduğunu görebiliyorsunuz. E, kesme gibi görünüyor ama aslında kesme değil anladığım kadarıyla. E, kırma, daha doğrusu kırpma e, taşlarla yapılmış. Şimdi benzer şekilde bir taş ev yaptırmak isterseniz e, fiyatlar ne kadar tutuyor, işçilik ne kadar, yine bunlardan kısaca bahsetmeye çalışacağım. Ben e, bu taşı, e, taş işçiliğini yapan ustayla da konuştum. E, Kendisi biraz utangaç olduğu için e, video çekmemizi istemedi. Boyuna gülüyordu zaten sağ olsun. E, şöyle söyleyeyim ben sizlere. Bu gizli sıva dediğimiz, daha doğrusu gizli harç dediğimiz şekilde yapılan duvarlarda, ev duvarlarında metrekare bazında e, üç yüz lira fiyat istiyor ustamız. Yani dışarıda bir yere ev yapmak isterse ustamız üç yüz lira yapıyormuş. Ancak normal şekilde mesela bizim şu anda kümesi yaptığımız gibi E, yapılan duvarlarda metrekaresini yüz liradan yaptığını söyledi ki aşağı yukarı zaten genel itibariyle piyasa bu. Çünkü biliyorum en fazla fiyatı merak ediyorsunuz. Öncelikle oradan başladım. Fakat bu metrekareyi şöyle almayın arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şu anda burası kabataslak yedi metreye on beş metrelik bir e, işte yapı. Ne kadar yapar? yüz beş metrekare. İşte taş işçiliğinde bu şekilde hesaplanmıyor. Siz tabanı değil duvar alanını hesaplamak zorundasınız zaten mantıklı olarak. Yani sizin örnek veriyorum on metre cepheli bir eviniz var. Sadece ön cephesinin iki buçuk metre yükseklik olursa, on metrede uzunluk olursa yirmi beş metrekare olduğunu ve yirmi beş metrekare üzerinden fiyatlandırılacağını unutmayın. Yani yaptıracağınız ev yüz metrekare olabilir ama kabataslak siz yüz yetmiş metrekare taş işçiliği üstünden fiyat hesaplamak zorundasınız.
Bununla birlikte genel itibariyle gelen sorularda işte taş evlerde işte tesisat yukarıda kalıyor, e, sıvı üstü oluyor, böyle bir şey yok. Bakın burada zaten görebiliyorsunuz. Prizlerin tamamı, e, bu hatlar, her şey sıvı altında. Normal betonarme evlerde olduğu gibi ya da diğer yapılarda olduğu gibi tamamen sıvı altına alınmış durumda. Oldukça şık bir görüntüsü var. E, taş konusunda genel itibariyle bu taraflardaki taş ocağında ben Ula'da iki farklı yerden aldım. Birisi on dokuz lira, birisi yirmi iki lira ton başına fiyat verdi. Yani taş ocaklarında taş aldığınız zaman ton başına yaklaşık olarak ortalaması bunun yirmi lira, yirmi lira diyelim, yirmi lira fiyat alabiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat buradaki asıl mesele nakliye. Yani taşın fiyatı ucuz. Bir kamyona ortalama kırk ton yükleyebiliyorsunuz. Ancak bulunduğunuz yere göre sizin dolduracağınız taş fiyatından daha fazla nakliye tutuyor. Yani örnek vereyim ben size. Yaklaşık on kilometrelik bir mesafe için dört yüz lira nakliye parası isteyen firmalar var. Bunu hesaplayarak işin içine girmeniz gerekiyor mutlaka. Çünkü nakliye taşın kendisinden daha fazla tutuyor, bu bir. İkincisi tabii ki en temel gelecek olan sorulardan birisi. Peki bir metrekareye ne kadar taş gidiyor? Ortalama olarak arkadaşlar bir buçuk ton taş gidiyor. Bu tabii ki duvarın kalınlığına göre değişir. Ama genel itibariyle bir buçuk tondan az olmayacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Ortalamayı baz alacaksınız, yani kendiniz için yapacaksınız. Bunun firesiyle şununla bununla e, metrekare başına iki ton olarak hesap yapmanız gayet sağlıklı, gayet mantıklı olacaktır. Bununla birlikte örneğin son dönemde son çok, çok revaçta olan betonarme evlerde kullanılan BİMS ile şu gördüğünüz e, kalınlıktaki taş yapının zannedersem bir üç kat belki dört kat yalıtım farkı olduğunu net olarak söyleyebilirim sizlere. Çünkü şu an içerideyim. Bakın kapı, kapı baca açık zaten. E, henüz kapı baca yok çünkü. İnanılmaz serin. Yani dışarıyla arasında böyle bariz bir şekilde müthiş bir serinlik farkı var. Birazdan dışarı çıkacağım. Dışarıdan da burayı göstereceğim sizlere. Ee, ne kadar şık olduğunu zaten saymıyorum. Onu zaten kendiniz görebiliyorsunuz. Ya ben kendi görüşümü söylüyorum. Bu tamamen sizin için farklı olabilir ama yani prefabrik ev, betonarme ev vesaire. Ya bu taş ev, taş evse yani onlara ev demememiz lazım ya. O zaman taş evlere hakaret etmiş oluruz. Gerçekten bana en azından son derece böyle gerçekten e, ev gibi ev hissettiren yapılardır taş evler. E son derece sağlam biliyorsunuz. E, şu anda tadilatına yeni başladığımız, daha doğrusu yarın başlayacağımız e, iki katlı köy evimizin olduğu gibi bu da tamamen taştan yapılmış. E tabi eskiden e, sıva biraz daha modern olarak düşünüldüğü için bunların üstüne sıva yapılırmış. Bizim şu andaki o evde olduğu gibi. Biz elimizden geldiğince onların doğal taşını ortaya çıkarmaya çalışacağız. Her neyse arkadaşlar, peki taş ev için izin prosedür, izinden prosedürlerden bahsedecek olursak hiçbir fark yok.
Gideceksiniz. Öncelikle imar durumunu netleştireceksiniz. Daha sonra bir e, inşaat mühendisine gideceksiniz. İnşaat mühendisine bir proje çizdireceksiniz. Tabii ki bu taş ev olacağını belirteceksiniz kendisine ki e, kalkıp da size e, demirler, kirişler vesaire bunlarla ilgili bir çizim vermeyecek betonarme olarak. E, taş eve göre bir çizim yapılacak. E, tabii ki bu çizimde ya da devamında e, elektrik projesi olacak, mekanik proje olacak, statik proje olacak. Bunların hepsinin onayını alacaksınız. Normal bir evde olduğu gibi. E, daha sonrasında inşaata başlayabileceksiniz arkadaşlar. Açık konuşayım, ben taş evlerde, tabi bu resmi bir kurum ama taş evlerde bu şekilde e, tavanlardan e, ya bana şık gelmiyor en azından. Açık tavan bildiğiniz e, içeriden yapılacak kereste, kirişli, e, on on olur, on dört on dört olur, kirişli açık tavanlar, ahşap tabii ki e, son derece daha şık gelmiştir, gelmektedir. E, bu şekildeki tavanlar tabii ki resmi daireler için uygun olmayacak ama ev için düşünüyorsanız mutlaka açık tavan düşünün derim. Özellikle yukarıya mutlaka ciddi derecede bir yalıtım yapmanız gerekir bu durumda ki taşın yalıtım özelliği kaybolmasın. Yani ne yapılabilir? Kiremit altına, daha doğrusu ahşabın üstüne bir on santimlik taş yünü gayet iyi olacaktır. Hatta kiremitlerin altına da yine strafor koyarsanız tadından yenmez, müthiş bir yalıtım sağlamış olursunuz. Bununla birlikte az önce söylemiş olduğumuz mesela taş ev yaptıracaksınız ya da betonarme ev yaptıracaksınız ya da prefabrik ev yaptıracaksınız. Bugün için söylüyorum bunu çünkü yeni bir inşaata başladık biz. E, toplam maliyeti yirmi beş bin lira arkadaşlar. Yani projesi vesairesi toplam maliyeti yirmi beş bin lira. Bunun hatta detaylı bir şekilde sizlere videosunu çekeceğim. Yani e, insanlar arazi alıyor, peşinden ne yapacağız bilmiyorlar. Genel itibariyle ya emlakçı arkadaşlara ya da müteahhitlere gidiyorlar. Bu defa fiyatlar biraz farklı çıkıyor. Halbuki insan kendi evini rahat bir şekilde herhangi bir müteahhite ihtiyaç duymadan çok kolay bir şekilde yapabilir. Ee, bunu sizlere detaylı bir şekilde bütün fiyatlarıyla, resmi prosedürleriyle anlatacağım arkadaşlar. Evi şöyle biraz da dışarıdan göstermeye çalışayım. Ev değil tabii ki, burası resmi bir yapı ama taş işçiliği benim müthiş hoşuma gitti. O yüzden sizlere örnek olarak göstermek istedim. Ya biraz böyle buralar sanki kesme taş gibi. Yani buralar mesela yontma taş ama e, buralar sanki kesme taş gibi, evet. Bir geçelim. Kolay gelsin. Böyle göstermeye çalışayım tam olarak işçiliğini. Vallahi mükemmel. Görüyorsunuz. Şu anda da profiller yapılıyor zaten. Zannedersem iki aya kadar tamamen hazır olmuş olacak. Yukarıda da evet az önce bahsettiğimiz şekilde lambir altında kirişleri görebiliyorsunuz ama burası herhalde bırakın beş onu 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 falan ona yirmi şeklinde kirişler kullanılmış, ahşaplar kullanılmış. Gayet de şık olmuş arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadarı görülüyor burada ama gayet de güzel olmuş. Yukarısı da yine e, o şıklığı tamamlamak için söve yapılmış. E, Hazır söve'ye pek benzemiyor. Böyle karton piyer gibi yapılmış. Üstüne zaten boya atılacak. Ama gayet o şıklığı tamamlamış gibi duruyor. E, dolayısıyla arkadaşlar ben dediğim gibi kendi görüşüm bu benim ama yani bir prefabrik evle uğraşmaktansa bir e, imkan varsa tabii ki bu. Yoksa kişisine göre değişir. Bir e, betonarme evle ona masraf yapmaktansa böyle bir ev yapmak son derece daha mantıklı geliyor. E, bu şekilde gizli sıvı olmayacağını düşünürseniz işte yüz metrekare bir ev için yüz yetmiş metrekare bir taş e, işçiliği gerekecekse yani kabataslak ne olur arkadaşlar? on yedi bin lira işçiliğe para gitmiş olur. E, işte bunun taşıyla vesairesiyle birlikte sadece taş işçiliğinden bahsediyorum. E, maksimum herhalde bir kırk beş bin liraya yakın, kırk beş bin liraya yakın para gidecektir diye düşünüyorum. Nakliyeleri vesaire hesaplarsanız tabii ki fazla fazla. E, dolayısıyla e, neredeyse bir betonarme evle aynı fiyata gelmiş oluyor. Ama taş ev olmuş oluyor. Gerçekten çok büyük avantajları var. Araştırmanızı tavsiye ederim. Ben bundan sonra bu şekildeki beğendiğim, yani işçiliğini güzel gördüğüm, özellikle kendilerinin de izin verdiği takdirde bu şekilde evleri sizlerle paylaşmaya, en azından model konusunda fikir vermeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım ki beğenirsiniz. Tabii ki bunun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ki buna devam edelim. Ben taş evleri gerçekten seviyorum ama bu acaba ben mi kendi kendimi kandırıyorum yoksa sizler gerçekten taş evler konusunda istekli misiniz? Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.